Evet efendim, biz davetsiz misafir ekibi olarak yine güzel ülkemizi il il, şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. E tabi gezerken de sektöründe öncü firmaları siz değerli izleyenlerimize buluşturuyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Sakarya Arifiye'den sizlerle beraber olmuş olacağız. Yanımızda çok kıymetli firma sahibimiz Mevlüt Bey var. Kendisi hem inşaat, hem emlak, hem de peyzaj alanında çok önemli çalışmalara imza atmış. Gelin bakalım Mevlüt Bey kimdir, ne iş yapar ve ince detaylarını kendisinden öğrenelim. Mevlüt Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Keyifler nasıl?
İyi. Allah'a şükür.
Güzel. Şimdi Mevlüt Bey, birçok iş yapıyorsunuz. Üçü bir arada diyebilirim aslında. Bir tane iş yok sizde.
Evet, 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 evet.
Hem inşaat, hem peyzaj, hem de emlağa girdiğinizi söylediniz. Biz biraz konuştuk ama e, buradaki girişimcilik süreciniz nasıl başladı?
Evet.
Bunu biraz öğrenebilir miyiz?
Şimdi iki bin ikiden beridir bu işleri yapıyoruz.
Hı hı.
Yani profesyonelliğe geçişimiz iki bin sekizden beridir ama şimdi inşaat işin içine girdiğinde peyzaj ve emlak da bunun e, diğer getirisi olduğu için bu işlerde yapmaya karar verdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir parçası aslında, bir bütünü oluşturuyor.
Yani evet, evet, evet.
Peki inşaat aslında inşaatla başladınız. Daha sonrasında geldi değil mi diğer süreçleriniz?
Evet, evet, evet.
İnşaat nasıl başladı oradaki serüveniniz? Hayaliniz miydi?
Yok, bizim e, aileden e, gelen de bir şey de vardı.
Hı hı.
E, abimin destekleri de zaten bu işe girmiş bulunuyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
E, yani e, yaptığımız işleri yani kendim de e, çalışarak yaptık bu işleri zamanından beri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi biraz daha profesyonele geçmek için hani belirli bir şartları oluşturmak gerekiyordu.
Hı hı.
Biz de bu şartları oluşturmaya çalışıyoruz inşallah.
Güzel, ailecek yapıyorsunuz aslında diyebiliriz bu noktada.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz Sakarya'dayız. Çok güzel bir atmosferdeyiz. Böyle güzel bir kasaba niyetine ama şehir de aynı şekilde. Sakarya göç durumları konusunda olsun, sizin yaptığınız iş konusunda olsun nasıl bir yer?
Evet, evet, evet.
Onu da bakabilir miyiz?
Yo, şu anda yoğun bir göç alan bir ilimiz Sakarya.
Hı hı. Hı hı.
Sakarya ilimiz zaten e, Türkiye'de e, sayılı illerden birisidir.
Hı hı.
Şimdi İstanbul, diğer çevre illerden ve diğer e, ülkelerden dahi e, yani
Yakın. Hı hı. Hı hı.
gelişler var buraya. Onun için e, bizim inşaat sektörü ve emlak sektörü bu yüzden biraz daha hızlanmış durumda şu anda burada.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu e, ortama ayak uydurabilmek için, işlerimizi daha bir profesyonel yapabilmek için bu işlere girdik.
Hı hı. Hı hı. Geliştiriyorsunuz.
Evet.
Peki mesela şimdi çok kozmopolit bir yer, yani orta kısımda kaldığı için Avrupa'da yaşayan e, ama burada hani ikametgahı olan vatandaşlarımız da geliyorlar mı size?
Evet. Geliyorlar. Evet, evet. Yani yo- yoğunluk zaten yani şimdi biz normalde yaptığımız işleri resmi kurumlara yapıyorduk biz.
Yani burada ciddi bir talep var diyebilir miyiz? Hı hı.
Yapıyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
Zaten resmi kurumlarda yaptığımız işler olmazsa bizim işin bir sürekliliği yok ama şimdi çoğunlukla yani inşaat sahipleri, müteahhitler işte dışarıdan gelen ev arsa alıyor, e, inşaat yaptırmak zorunda kaldığı yaptığı yerler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
İşlerini takip ediyoruz yani.
Fikir alıp o şekilde devam ediyorsunuz.
Ya, aynı, aynı.
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum ben ve ekibim adına.
Ben de memnun oldum. Teşekkürler.
Başarılarınız daim olsun inşallah.
İnşallah.